Herkese merhaba. Bugün özellikle ebeveynlerin, anne babaların çok merak ettiği bir konuyla sizlerle birlikteyim. Minecraft. Son birkaç yıl içerisinde bilgisayar oyunu Minecraft milyonların favorisi haline geldi. Dünyanın birçok yerinde Minecraft'ta çocuklar, gençler saatlerini harcıyor. Hatta büyükler de onlara eşlik ediyor. Oyun sınıflara, hatta eğitime bile girdi. B B C muhabiri Jolyon Jenkins bu oyunun çocuklara zararlı mı, yararlı mı, iyi mi, kötü mü olduğu sorusunun yanıtını aradı. Acaba Minecraft nasıl bir oyundu? Bu soru çok sık soruluyor. Aslında Minecraft'a bakınca ona dijital Lego diyenler var. Küplerden bloklar, şehirler, tasarımlar oluşturuyorsunuz. Ama Lego'nun biraz hormonlusu. Bu bloklar hiç devrilmiyor ve hiç bitmiyor. Yarattığınız tasarımlar, şehirler, bloklar arasında yürüyor. Online olarak internetten diğer insanlarla bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Aynı şehirlerde, aynı mekanlarda gezebiliyorsunuz. Ancak bazen karanlığın içerisinden canavarlar çıkabiliyor. Sizi öldürmeye çalışıyor veya siz onları öldürmeye çalışıyorsunuz. Bu hoş değil. Grand Theft Auto'yla veya Call of Duty ile karşılaştırıldığında Minecraft daha barışçıl, daha sakıncasız bir oyun. Minecraft neden bu kadar tutuldu, neden bu kadar sevildi? Gelin hep beraber Minecraft'ı inceleyelim. Google'da Minecraft'ı bir arama yapalım. Bakalım neler çıkacak. Resmi sitesi çıktı. Official site çıktı. Play Google nokta com, Apple Google nokta com, yani Play Store, Apple Store. Haberler çıktı. Hürriyet'ten bir haber çıktı. İkinci sayfaya tıklıyorum. Yine Minecraft'ın oyun içerisindeki, e, şeyleriyle ilgili bir site çıktı. Minecraft incelemesi çıktı. Minecraft Twitter, Lego nokta com, Sony Minecraft, Teknosa, hepsi burada. Trendyol, enteresan. Hemen hemen bütün büyük sitelerde Minecraft var. Facebook ana sayfası var. Minecraft sanki bir kişiymiş gibi Facebook ana sayfası var. Şimdi Minecraft'ın bilinirlik karşılaştırmasını yapalım.
Ne kadar biliniyor? Google'da ne kadar karşımıza çıkıyor? Bununla alakalı bir araştırma, basit bir araştırma. Donald Trump yazıyorum. Amerika'nın bir evvelki başkanı. Çok iyi bilinen bir, e, karakter. altı yüz seksen sekiz milyon sonuç çıktı. Donald Trump yazdığımda altı yüz seksen sekiz milyon sonuç çıktı. Donald Trump'ı siliyorum. Elon Musk yazıyorum. yüz yirmi bir milyon sonuç çıktı. Bu kadar ünlü bir kişi, ünlü bir girişimci, yüz yirmi bir milyon sonuç çıktı. Minecraft yazıyorum ve deniyorum. dört yüz yetmiş sekiz milyon sonuç çıktı. Buradan anlıyoruz ki Donald Trump kadar tanınan, bilinen bir karakter veya oyun Elon Musk'tan da daha ünlü. Şimdi hepsi burada da Minecraft'la alakalı bir araştırma yapacağım. Bakalım neler satılıyor hepsi burada da. Bir alışveriş sitesi. Türkiye'nin en ünlü alışveriş sitelerinden bir tanesi. Minecraft yazıyorum arama butonunun olduğu yere. Evet, görüyorsunuz onlarca, yüzlerce, hatta belki binlerce ürün çıktı karşımıza. Her boyutta, ebatta çok enteresan. Minecraft balta doksan dokuz nokta doksan dokuz lira. Hani ne kadar kaliteli bir oyuncak o tartışılır. Bakın seksen parça set, Legoları, Minecraft'ın Legoları üç yüz seksen üç T L. Tabi bunlar lisanslı ürünler genelde. Tişörtler elli dört doksan. Bir çocuğun üzerinde yine bir tişört var altmış dokuz doksan. Bir Lego, e, seti var dört yüz doksan üç T L. yirmi dört saatte kargoda diyor. Şimdi YouTube'da aramak istiyorum Minecraft'ı. Bakalım YouTube'da neler var Minecraft'la ilgili. Zaten en çok burada bir şeyler bulabileceğimi düşünüyorum. Minecraft dedik, aramamızı yaptık. Yine onlarca site. Burada orijinal olan şeyler bakın iki saat evvel yüklenmiş bir Minecraft videosu ve iki yüz dokuz bin izlenmiş. yirmi bir saat evvel yüklenmiş, iki yüz iki bin görüntülenmiş. yedi milyon görüntülenmiş bir yıl önce. Egemen Kaan'la babasının sitesinde. sekiz yüz altmış dört bin görüntülenmiş iki hafta önce. Görüyor musunuz ne kadar seyrediliyor?
Buna endişelenmeli miyiz? Sevinmeli miyiz? İnsan çok şaşırıyor. beş yüz elli beş bin görüntülenmiş. Başlık şu: dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz level oldum. Başlığı iki haftada beş yüz elli sekiz bin izlenmiş. Çok enteresan bir e, video. Soruyu bilemezsen elmas kuyuya düşersin. Videosu dokuz ayda iki nokta dört milyon izlenmiş. Minecraft nasıl bir oyun? Şimdi bunun günümüzde de yine meşhur başka bir oyunla karşılaştırmasını yapalım. Hani ne cazip bu oyunda, ne öne çıkıyor? Genelde sorduğumuz e, insanlar, oynayanlar çok geniş bir dünyası olduğunu, istediğiniz tasarımı yapabileceğinizi, çok geniş bir senaryosunun olduğunu söylüyorlar. Minecraft'ı e, açtım şimdi. Lego tarzı bir oyun. Görsel kaliteden bahsetmek mümkün değil. Bir karşılaştırma yapıyorum, eleştirmiyorum tabii ki. Tabii ki çok e, tasarımı gelişmiş dünyalar oluşturulabiliyor Minecraft'ın içerisinde. Ancak hani bir çizgi film kalitesinin dahi altında görseller var. Evet, çeşit çeşit görseller var, görüyorsunuz. Hani bir atın şekli böyle mi olmalı? Çok daha kaliteli oyunlar var. E, oyun içerisindeki insanlar, çocuklar vesaire, bunların görüntüleri. İşte bir e, tasarımın görüntüsü, bir binanın. Yine pandaların görüntülerini görüyorsunuz. Hani görüntü deyince, görsel deyince kalite aramıyorum artık Minecraft'ta. Yine aynı yerde görsellerde, Google görsellerde Skyrim'i arıyorum. Son senelerdeki yine geniş tabanlı, e, özgür bir oyun. Grafikleri görüyorsunuz. Bu da meşhur bir oyun. Grafik kalitesini fark ediyorsunuzdur. Ki oyunun içerisinde de değiliz şu anda. Ancak resimlerine bakıyoruz. Oyunun içerisindeki grafik kalitesi de çok yüksek. Görüyorsunuz, yukarıdan gelen bir kuş, bir canavar. Ve çevredeki görsel kalite. Hani Skyrim'ın çok oynanmasının, ünlü olmasının, tutulmasının sebebi bu olarak görülebilir. Ama Minecraft'ta görsellik aramak beyhude. Boş bir arayış. Tasarım derseniz burada da bir tasarım var. Geniş tabanlı bir dünya var. Minecraft'ta da var. Farklı şeyler olmalı. Bakın Skyrim'da dört K görüntüler de var.
Aradaki farkı gördünüz. Gelin şimdi Minecraft'ı detaylı inceleyelim. Wikipedia'ya göre Minecraft, İsveçli geliştirici Marcus Alexi Persson tarafından geliştirilen, iki bin on bir yılında Mojang Studio tarafından yayınlanan ve iki bin on dört Eylül'ünde iki buçuk milyar dolara Microsoft tarafından satın alınan sandbox oyunudur. Oyun küplerle çeşitli tasarımlar yapmanıza olanak sağlar, üç boyutlu voxel grafiklere sahiptir. Minecraft on altı Mayıs iki bin dokuzda halka açık sürümünden önce toplam bir haftada yazılmış ve TechSource forumlarında yayınlanmıştır ve oyun popülerliğini dikkate değer ölçüde bu forumdan kazanmıştır. Oyun ilk sürümden beri güncellenmeye devam etmektedir. iki yüz milyon kopyadan daha fazla satarak dünya tarihinin en çok satan oyunu olmuştur. O halde bu kadar çok ebeveynin bu oyunla alıp veremedikleri nedir? on bir yaşındaki Arthur'un annesi Gabrielle Wacker, oyun çok zamanını alıyor. Fırsatını bulsa okuldan önce Minecraft'ın karşısına geçecek, sabahları tableti saklıyorum diyor.
The themselves in one point six with the introduction of maps,
Wacker, en büyük kaygım gerçek dünyaya ilgisini azalması.
a new way to navigate the endless blocks of Minecraft.
Sosyal faaliyetlere katılmıyor. Hafta sonları uyanır uyanmaz bir yere gitmiyoruz değil mi diyor.
Things got pushy in one point seven with pistons, leading to some clever contraptions.
Çünkü oyun oynamak istiyor. Çocuk eğitimiyle ilgili birçok sitede buna benzer hikayeler var. Anne babalar çocukların Minecraft oynamadıkları zamanda diğer insanların Minecraft oynama videolarını izlediklerini söylüyor.
one point eight gained vastly improved combat mechanics, allowing the player to sprint, draw back their bow,
İnanılmaz istatistikler var. Merkezi İngiltere'nin Bristol kentinde olan ve Minecraft videoları izlenen Yogscast sitesi günde ortalama otuz yedi milyon dakika izleniyor ve bu en büyük site değil.
Hooray, Minecraft. Completely dark, but it should offer some form protection. Also, it's much better than just being in Okay, well let
Londra'daki özel Nightingale Hastanesi'nde teknoloji bağımlılığı üzerine uzmanlaşan Doktor Richard Graham, ciddi Minecraft bağımlısı olan çocukları tedavi ediyor. Graham, oyunun dış dünyayı daha yavaş, daha sönük ve daha az teşvik edici yapan hiper gerçekliğinden söz ediyor. B B C muhabiri Joylon Jenkins diyor ki, oğlum Joe'nun kendi sunucusu yani server'ı var. Son birkaç yıldır yirmi kadar arkadaşıyla kendi dünyalarını kuruyorlar. Çoğunluğu Amerika'da. Hiçbiriyle tanışmadı. Tasarımları çok etkileyici. Ama çocukların bu sanal, düşük çözünürlüklü, bloklu evreni gerçek dünyaya tercih etmeleri normal mi? Minecraft meraklılarının bu soruya yanıtı hazır. Oyunun çok yaratıcı olduğunu ve çocukların tasarımlarına bakılması gerektiğini söylüyorlar.
Bunu kabul ediyorum ama oyunun iki boyutlu olduğunu ve çocukların egzersizinin bilgisayar faresini kullandıkları parmaklarıyla sınırlı kalmaması gerektiğini söylüyorum. Karşı taraf oyunun saatlerce okumaktan neresinin kötü olduğunu soruyor. Çünkü okumak düşsel olarak başkalarının zihinlerine girmemizi sağlar. Ancak karşı görüştekilere göre bu yeni bir ahlaki panikten başka bir şey değil ve taş devrindeki büyükler muhtemelen ateşe uzun uzun bakmaktan vazgeçip birbirlerine hikayeler anlatmaya başladıklarında dünyanın batacağını düşünüyorlardı. Ve bir de griefing var. Sunucudaki diğer oyuncuları rahatsız etmek ve kızdırmak. Çünkü Minecraft özel mülkiyetin olduğu ama polis gücünün olmadığı ve filozof Thomas Hobbes'ın da teslim edeceği gibi herkesin herkesle savaş halinde olduğu bir dünya. Griefing yapanlar bilerek sorun çıkarıyorlar, insanların mülküne zarar veriyorlar ve başkalarını eğlendirmek için internete bunların videosunu koyuyorlar. B B C muhabiri Joylon Jenkins başka bir açıdan bakıyor. Dünyanın birçok yerinde otizmli çocuklar bazı sunuculara bağlanıyorlar. Oğlum Joe'yu bile hayretler içinde bırakan muhteşem tasarımlar yapıyorlar. Otizmli çocuklar için karmaşık sosyal ilişkiler gerektirmeyen Minecraft ortamı uygun olabilir ama bir aile çocuklarının böyle bir karmaşıklığın olmadığı bir dünyada bu kadar çok zaman geçirmesine biraz mesafeli bakıyorlar. Ama Minecraft'ı durdurmak mümkün değil. Belki çocukların en azından okulda Minecraft'tan uzak kaldığını düşünebilirsiniz. Ancak artık oyun okullara da girmiş durumda. Eğitim uzmanları oyunun geleneksel yollarla ulaşılamayan çocukların ilgisini çekme kabiliyetine hayranlık duyuyorlar. British Museum bile binasının ve sergilediği eserlerin Minecraft versiyonunu oluşturmaları için gönüllü arıyor. Minecraft'ı satranca benzetebiliriz. Satranç kadar basit görünen ama sonsuz ihtimallerin olduğu bir oyun. Pascal diyor ki, satranç tahtası insan zihninin jimnastik salonudur. Pierre Mac Orlan diyor ki, satranç tahtasında dünyadaki tüm denizlerde karşılaşacağınız maceralardan daha fazlası vardır. İşte Minecraft bundan dolayı oynanıyor. Tüm bu yorumlardan sonra ancak cümlemi şöyle bitirebilirim. Minecraft ne olursa olsun çocukların ve gençlerin gönlünü fethetmişe benziyor.